Herkese merhaba, Kelime Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün ikinci ünitemize başlangıç yapıyoruz. Sizler için seçmiş olduğum 10 sözcük umarım bu farklı çalışma metoduyla çok daha iyi aklınızda kalacak. İsterseniz vakit geçirmeden hemen başlayalım. İlk sözcüğümüz fond of, düşkün olmak, keen on eş anlamlısı. Özellikle LGS'de fond of ve keen on aynı soruda çok fazla yer alıyor. Metinde ya da diyaloglarda fond of, şıklarda keen on görebilirsiniz ya da bunun tam tersi olabilir. Bu iki sözcüğü birlikte bilmekte çok büyük fayda var. Fond of düşkün olmak, yani bir şeyi çok çok sevmek gibi düşünebiliriz. Örnek cümlemiz şu şekilde. Reklamcı maviye öyle düşkündü ki ofisinde yapmış olduğu tüm tasarımlarında arka fonda maviyi kullanırdı. Evet, mavi gömlek giymiş bir dijital grafik tasarımcımız var. Bilgisayarında gördüğünüz üzere sarının arkasında bile bir mavi fona yer vermiş. Mavi fonu kullanıyor çünkü maviye çok düşkün. Buradan hatırlayacağız. Mavi fona düşkün olmak. İkinci sözcüğümüz recommend, önermek, tavsiye etmek. Yapay zeka için r.com bunu öneririm demiş. Görselleri çok iyiydi. Tamamlamış cümleyi. Şimdi recommend r.com diye bir yapay zeka olduğunu düşünelim. R.com zaten sözcükte recom diye başlıyor. Recommend buradan aklımıza gelsin. Bu şekilde kafamızda bir imge oluşturalım. Recommend önermek, r.com'u öneriyorum yapay zeka için. Üçüncü sözcüğümüz pay attention, dikkat etmek. Paylaştırırken dikkat et, onar onar olacak demiş. Burada paylaştırırken dikkat etten pay attention, paylaştırırken dikkat et, pay attention. Bu şekilde zihnimize oluşturmaya çalışalım bu görseli. Zaten çocukları da görüyorsunuz orada onar onar misket paylaşıyorlar. Onar onarı da özellikle belirttim ki ten, pay attention. Buradan zihnimizde bu imgeyi oluşturmaya çalışalım. Pay attention, paylaşırken dikkat edin. Attention, onar onar yani ten şekilde olacak. Üçüncü sözcüğümüz unbearable, dayanılmaz, katlanılmaz. Bu nasıl bir sıcak? Sanki üzerime dev bir ayı oturmuş gibi hissediyorum. Bu gerçekten dayanılmaz, katlanılmaz demiş. Şimdi unbearable'ın içinde geçen bear'ın aslında ayı anlamı olduğunu hepiniz ilkokuldan beri çok iyi biliyorsunuz. Bu bildiğimiz bir sözcük. Yani zihnimizde bear dendiğinde bu tüylü sevimli hayvan diyeceğim olmayacak. Görseldeki çok sevimli değil ama böyle bir şey canlanıyor zihnimizde. Bear sözcüğünü zaten biliyoruz. Biz bunu şu şekilde oluşturalım. Unbearable, dayanılmaz bir sıcak var. Sanki üzerime bir ayı oturmuş gibi hissediyorum. Bear'den aklımızda, kafamızda bu imge oluşsun. Unbearable, dayanılmaz, katlanılmaz. Sonraki sözcüğümüz amazing, şaşırtıcı, harika. Amazing sesi çıkartan bir araba daha önce hiç görmemiştim. Çok şaşırtıcı ama harika bir şey. Şaşırmamız için çok olmayacak bir şey olduğunda şaşırırız. Beklemediğimiz bir şey olduğunda şaşırırız. Burada da zing sesi çıkaran bir araba. Ama zing sesi çıkaran bir araba görmemiştim. Çok şaşırtıcı. Amazing, şaşırtıcı ama zing sesi çıkaran Bu şekilde bu görselle zihnimizde bu imgeyi oluşturmaya çalışalım. Sıradaki sözcüğümüz awesome, muhteşem, müthiş. Tabii bunları çoğaltabiliriz. Harika, mükemmel diye devam edebiliriz. Hepsi eş sesli sözcükler. Bu av muhteşemdi. Birkaçtan çok daha fazlasını tuttum. Evet, awesome, av fonetik olarak zaten içerisinde geçen bir sözcük. Avında herkes 3 aşağı 5 yukarı av dendiğinde zihninde bir şey canlanıyor. Burada bir balık avı gerçekleşmiş. Balıkçımız var orada, görüyorsunuz. Av muhteşemdi diyor. Some sözcüğünün birkaç anlamı var. Biraz ve birkaç. Bunu da hepiniz önceki yıllardan biliyorsunuz. Biz ne yapıyorduk zaten? Bilmediğimiz yeni sözcükleri bildiğimiz kelimelerle eşleştiriyorduk. Bu şekilde aklımıza tutmaya çalışıyorduk. Bu av muhteşemdi. Some yani birkaçtan çok daha fazla tuttum. O yüzden muhteşemdi. Çok tuttuğu için muhteşemmiş. Bu av muhteşemdi. Bu şekilde bu senaryoyla bu sözcüğü aklımızda tutalım. Sıradaki sözcüğümüz hang around. Aylak aylak gezinmek ya da oyalanmak. Yine Teen Life ünitesinin, yani bu ünitenin önemli sözcüklerinden bu. Kapıdan çıkan oğluna hangi arkadaşlarınla aylak aylak dolaşacaksın yine diye soran bir anne var burada, görüyorsunuz ki. Şimdi hang sözcüğü yazılış itibariyle bizdeki hangi sözcüğüne çok çok benziyor. Hepiniz de bu senaryoyu yaşamışsınızdır. Yani evden çıkarken annenizin bu sorusuyla karşı karşıya kalmışsınızdır. Bildiğimiz bir şey, yine bildiğimiz bir senaryo, yaşadığımız, tecrübe ettiğimiz bir durum. Hangi arkadaşlarınla gezineceksin? Hangi arkadaşlarınla dolaşacaksın? Hang around. Buradan hatırlamaya çalışalım. Belki geçen yıldan 7. sınıftan hang out sözcüğünü de hatırlayanlar olabilir. Yine o da aynı şekilde takılmak, dışarıda dolaşmak gibi anlamlara geliyordu. Hatırlamayanlar 7. sınıf videolarımızı izleyebilirler. Bu ünitede Teen Life'da hang around diye geçiyor. Aylak aylak gezinmek, oyalanmak, hangi arkadaşlarınla dolaşacaksın? Bu şekilde hatırlayacağız. Bir sonraki sözcüğümüz impressive, etkileyici ya da etkili. Inter Milan'ın presleri rakip takım karşısında çok etkiliydi ya da etkileyiciydi. Evet, bu da çok kolay hatırlayacağımız bir sözcük olacak. Pres biliyorsunuz futbolda baskı yapmak anlamına geliyor. Futbolda baskı yapmak için kullanılan ifadelerden, teknik ifadelerden bir tanesi. Burada da Inter Milan takımı, bu mavi siyahlı İtalyan kulübü. Impressive'in ilk iki harfi zaten I ve M, Inter Milan. Bu takımın presleri çok etkileyiciydi rakip takım karşısında. Görsel yardımıyla zihnimizde bu şekilde tutmaya çalışalım. Çok rahatlıkla hatırlayacağınızı eminim. Sonraki sözcüğümüz snob, burnu havada ya da züppe anlamında. Tatilde gittiği Sinop'ta hiçbir şeyi beğenmeyen adam tam bir burnu havada kimse, snob olarak, snob gibi davrandı. Evet, burada da Sinop'ta bir snob demiş. Bizdeki snob sözcüğüne fonetik olarak benziyor. Snob ya da Sinop. Sinop'ta hiçbir şeyi beğenmeyen bir insan. Biliyorsunuz bazı etrafınızda da vardır bu takım kişiler. Hiçbir şeyi beğenmezler. Hiçbir şeyden memnun olmazlar.
Burnu havada deriz bunlara. Snob'un da bu şekilde burnu havada olduğunu hatırlamaya çalışalım. Snob da bir snob. Burnu havada. Güzelim Karadeniz şehrini hiç beğenmemiş. Bugünkü son sözcüğümüz workout, antrenman ya da idman yapmak anlamında. Futbol takımları çoğunlukla dışarıda, biliyorsunuz out dışarıda demekti, çalışır. Yine work'ün de çalışmak anlamına geldiğini geçen yıllarda çok kullandığınız için iyi biliyorsunuz. Evet, work out dışarıda çalışmak. Bunda bir futbol takımı dışarıda nasıl çalışır? Antrenman yapar, idman yapar. Bu şekilde hatırlamaya çalışalım. Work out dışarıda çalışır. Yani dışarıda antrenman yapar. Eminim ki çok rahatlıkla ve çok kolay şekilde bu sözcüğü hatırlayacaksınız. Check testimize geldik. 10 sözcüğü hatırlamaya çalışacağız. Lütfen sonuna kadar check testi takip edelim. Çünkü bu sözcükleri aynı zamanda tekrar da etmiş oluyoruz. Yani aslında ikinci bir kez tekrar etmiş oluyorsunuz. Bir yandan da şu 6-7 dakikalık zaman dilimi içerisinde 10'da kaç hatırlıyorsunuz? Bunu da mutlaka ölçmeye çalışın. Yorumlarda da yanıtlarınızı bekliyorum. İlk sözcüğümüz fond of'tu. Evet, burada bir reklamcımız vardı. Bu reklamcımız her tasarımında, bilgisayarda yapmış olduğu her tasarımda arka fonda maviyi kullanır demiştik. Hatırlayanlar olduğuna eminim. Maviye düşkün diye bir cümle kurmuştuk bu reklamcı için. Maviye o kadar düşkün ki her tasarımında arka fonda maviyi kullanıyor. Mavi fonu kullanmak, maviye düşkün olmak. Bu şekilde hatırlıyorduk bu sözcüğümüzü. İkinci sözcüğümüz recommend. Evet, burada da re.com demiştik hatırlarsınız. Ya da r.com. Recommend, r.com'u bu yapay zeka web sitesini öneriyorum diye bir cümle kurmuştuk. R.com'u öneriyorum. Görselleri çok iyi olan bir yapay zeka şeklinde kafamızda bir imge oluşturmuştuk. Üçüncü sözcüğümüz pay attention. Evet, burada da 3 tane çocuk var ve onar onar, 10, 10 demekti hatırlayın. Onar onar paylaşıyorlar. Ve arkadaşı ne diyordu? Paylaşırken ya da paylaştırırken pay attention, dikkat et. Paylaşırken dikkat et. Bu şekilde pay attention'ı hatırlıyorduk. Sonraki sözcüğümüz unbearable. Evet, burada da bears kelimesinden yola çıkarak bu sözcüğü hatırlıyorduk. Hatırlayın. O kadar sıcak ki demişti. Eminim bazılarınız hatırlamıştır. O kadar sıcak ki sanki dev bir ayı, bear, üzerimde oturmuş gibi hissediyorum. Çok sıcaksa ne olurdu? Dayanılmaz ve katlanılmaz olurdu bizim için. Unbearable, dayanılmaz, katlanılmaz demekti. Sıradaki sözcüğümüz amazing. Burada da amazing sesi çıkaran bir araba daha önce hiç görmemişim demişti. Buradaki kişi, hatta yüzünden bu şaşkınlık ifadesini görüyorsun. Evet, şaşırıyor. Çünkü amazing şaşırtıcı. Ama zing sesi çıkaran bir araba demiştik burada. Amazing şaşırtıcı. Yani zing diye yanınızdan geçen bir araba görseniz siz de çok şaşırırsınız. Buradan hatırlayın. Amazing şaşırtıcı demekti. Sonraki sözcüğümüz awesome. Bir balıkçımız vardı burada da hatırlayacaksınız. Ava çıkmıştı. Some'dan çok daha fazla, yani birkaçtan çok daha fazla tutmuştu. Bir balıkçı eğer çok balık tutuyorsa bu nasıl bir avdır? Awesome. Muhteşem bir avdır.
Awesome, muhteşem ve müthiş anlamına geliyordu. Sıradaki sözcüğümüz hang around. Burada da sokağa çıkan bir çocuk var. Annesi de onu yolculuyor. Ne demişti? Hangi arkadaşlarınla diye sormuştu. Cümleyi tamamlayanlar olduğuna eminim. Hangi arkadaşlarınla dolaşacaksınız? Hangi arkadaşlarınla aylak aylak dolaşacaksın diye soran bir anne vardı. Hang around, hangi arkadaşlarla dolaşacaksın? Hangi arkadaşlarla gezineceksin? Bu şekilde bu sözcüğümüzü hatırlıyorduk. Sıradaki sözcüğümüz impressive. Evet, burada da futboldaki presle imgeleştirmiştik bu sözcüğü. Hatırlayacaksınız, Inter Milan takımı öyle bir pres yapıyordu ki rakip takım karşısında çok etkili ve etkileyiciydi bu presler demiştik. Impressive, etkileyici presler ya da etkili presler. Rakibini asla oynatmıyordu Inter Milan. Bu şekilde bu sözcüğümüzü hatırlıyoruz. Sonraki sözcüğümüz snob. Sinop'ta bir snob. Hatırlayanlar olmuştur. Sinop'ta hiçbir şeyi beğenmiyordu. Güzelim Karadeniz'in incisi olan bu şehri hiç beğenmemişti. Her şeyi bir kulp buluyordu. Sinop'ta bir snob demiştik. Yani hiçbir şeyi beğenmeyen bu kişilere ne diyorduk? Burnu havada diyorduk. Son sözcüğümüz work out. Evet, work çalışmak, out da dışarıda. Bunların anlamlarını ayrı ayrı zaten önceki yıllardan biliyorsunuz. Biz bu work out'u şimdi yeni bir sözcük. Daha önceden bildiğimiz bu anlamlarla kafamızda betimleyelim, eşleştirelim. Hatırlayanlar olmuştur zaten. Dışarıda çalışmak, dışarıda çalışır futbol takımları demiştik. Futbol takımı da dışarıda ne yapıyor? Yani tuğla dizmeden hepimiz biliyoruz. Antrenman yapıyorlar. Workout, antrenman yapmak ya da idman yapmak anlamına geliyordu. Evet, bugünkü 10 sözcüğümüzü tamamladık. Son olarak şunları çok dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Bu sözcükler gerçekten hiç anlamayacağınız, hiç tahmin edemeyeceğiniz şekilde aklınızda, zihninizde kalacak. Ama mutlaka tekrar yapmak önemli. Tekrarın önemini anlattım. Hani İngilizce kelime öğrenmenin en kolay yolu diye bir video paylaşmıştım. Belki bazılarınız izlemiştir. İzlemeyenler varsa o videoyu mutlaka izlesinler. Orada tekrarın, yani repetition'ın öneminden çok detaylı olarak bahsetmiştim. Aralıklı olarak bu videoları izlerseniz hiç tahmin etmediğiniz şekilde çok çok uzun yıllar bu sözcükler aklınıza kalacak. Yani öyle bir hafta, iki hafta demiyorum. Çok çok uzun yıllar. Lise İngilizce derslerinde de çok rahat edeceksiniz. Fazla lafı uzatmadan burada bitirelim. Sonraki dersimizde yeni bir 10 sözcükle görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.